可能。 arkadaşlar. Türk futbolunun hiç şüphesiz unutulmaz isimlerinden biri olan Batuhan Karadeniz bu hafta adının karıştığı bir olayla tekrardan futbolculuk günlerindeki kadar konuşulmaya başladı. Batuhan Karadeniz yanılmıyorsam YouTube kanalı üzerinden açtığı bir canlı yayına Türkiye'de yasa dışı olan bir site üzerinden kumar oynadı ve bu yayını Instagram hesabı üzerinden paylaştı yani Instagram'daki takipçilerinde o yayına yönlendirdi. Sonrasında bu konu hakkında bağımsız gazetecilerden biri olan İbrahim Haskaloğlu bir haber yaptı ve ardından da Batuhan Karadeniz İbrahim Haskaloğlu'na çok hadsiz bana kalırsa çok terbiyesizce bir cevap verdi. Bugün Batuhan Karadeniz olayına beraber bakacağız ve birlikte yorumlayacağız. Hadi videoya geçelim hem de bizim tarzımızla. Bugün yine gündemle alakalı çok ama skandallar. Karadeniz hakkında yaptığı paylaşımlarda yer alan görüntüleri bir pek sıra evinde izleyelim sonrasında Burak, değerlendirmeye evinde başlayalım. Artık. Ha sansürlüyor. Tamam. Kiki değil miydi ya? Tamam beyler her şey kontrol altında. Ee, neyse ki hafta sonu dünya kadar maç var. Yani Arsenal'in kırmızı kart görebileceğini ben nereden tahmin edeyim? Ama e, zararı karşılayacak iki tane maçım var. Galatasaray kazanır, City kazanır. Zararı kurtarmanın tek çarezi var abi. İkisini açacağız i̇ki Yeni oran. gelmedi ki. E, bastığımızı atalım. Tekrar online olalım. Bu adamdan beklemiyordum. Niye beklemiyordum? Tamam ya. Bana senden bir kere. ya. Bir kere, bir kere. Bir kere ama sevmiyorsun. oyundan bir kere. Sevsinler. Lütfen elimde sev. 2-3 tane kaldırdım. O, o Herkes sana söylüyor. Bir şey söylüyor ki bana söylüyor. Vurmazsın. Ki. Yapmam öyle bir tarzım yok. Anasını sik. Metrobüse biniyorsun. Firiz bir sesi geliyor. Serdar Ortaç. Bir dakika bir dakika. Rahat rahat, bir, rahat bir dakika bir dakika. Bir dakika burada bir şeyler var. Sana söylüyor. Ananı Lan oğlum paraya emanet mi aldınız? Harbi mi lan? Borç mu aldın? Oğlum bir şey soracağım. Ben milletin parasıyla mı oynuyorum bu oyunu? Aman kendi paramla oyun oynuyorum. Bana niye sövüyor? Ben onu anlamadım ki. Bana sövüyor. Ben kendi paramla oyun oynuyorum. Yarın sana ne ama? Tam bir oros prenses biliyorsun değil mi? Ağır o. Hala iki atıyorsun. Aman oldu ya. Çok rahat, çok profesyonel. Yıllarca oynarsan öyle olur. Burçüreyi büyük bir tane de rahatlayalım hadi. Kızım! ikisi siketin üstüne vurmazsın ki. Forma çekil. Botan Karadeniz Türkiye'de oturuyor değil mi? Türkiye'de oturuyordu tabii canım. bu Türkiye'de değil mi? yani yok. Sonuçta şeye gidiyorlar. Spor programı yapmaya. Bir ofise bir yere gidiyorlar. Bundan sonra Telegram'da. Telegram adresini yukarıdan katılabilirsiniz arkadaşlar. Telegram sabit linkte zaten. Rahat rahat gelebilirsiniz. Kankacım kafam güzel değil. Ben kafam güzelken canlı yayın yapmam. Öyle bir tarzım yok. Kasıyor. Anasını s*****. Metrobüse biniyorsun. Spin sesi geliyor. Serdar Ortaç'ın videosunu aç. Canlı şeyini açıyorsun. Müziğini açıyorsun. Arkada Firi Spin sesi var. Sen bana ne anlatıyorsun bunu? Duyar mı kasıyorsun? Beyinsiz gerizekalı. S*****. Amına s*****. <laughs> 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 burada bana duyar. Abi ya adam da özendirme. Ya ben anlamıyorum ya. Harbiden anlamıyorum ya. Bak yemin ediyorum anne. O kadar gerizekalı. Ya sana yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Bu gerizekalı. 500 TL ile bütün gün free spin almıyorsa ben ne amerdim ya. Öbürü diyor ki abi sen X'te çıktın. Oğlum benim X'te çıkmama mı gerek var? Gerizekalı. Kendi Instagram'dan zaten atıyorum gelin yayındayım diye. Seni buraya çağırıyorum. Sanki çok büyük bir olayı bulmuş gibi. Ama. Sanki ben kasinoda VIP odada 8 milyon dolarlık kumar oynamış. Ortaya kumar, kumar oymuyor. Amanın ne bir haber yaptın ya. Kimse bilmiyordu bunu But ya. Benim 1 milyon takipçim var. Oynuyormuş. Story'den bunu görmüyorlardı. Story izlemesi 500 bin. İşte Kendi yani. kanalıma atıyorum zaten 40 bin. Ne kadar büyük ne bir ne şey buldunuz Mükemmel bir habercisiniz ha? ya. Millete haber olsun. Ne Ülkede ne bir yaptın? şeyin değeri olsun. Ilaç, i̇laçlarımı adam diyor ki, içtim. Ya işte ben bir Has, şey yaptım. Büyük etkileşim aldım. Ya tabii ki ben benim için... Değil miyim? Yani ilerlemesini içiyorum. Ha. Sıkıntı yok ki. Evet görüntüler çok açık. Batuhan Karadeniz alenen yaptığı YouTube yayını üzerinden kumar oynuyor. Ve yasa dışı bir site üzerinden yasa dışı bir şekilde oynuyor. Yani şunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliyoruz. Çok fazla Hı irdelememize ara, tamam. gerek yok. Çok fazla konu üzerinde kafa patlatmamıza gerek yok. Batuhan Karadeniz konunun kökünde haksız ve Türkiye yasalarınca suç işliyor. Bakın suç işliyor. Yani bunun lamı cimi yok. Şimdi şöyle bir şey var. Bazı insanlar şu tartışmaya girmişler sosyal medyada. Tamam suç işliyor da bu suç olmalı mı? Veya bu niye suç? Devlet buna niye, niye yapalım? karışıyor? İşte şurada suç değil, burada suç değil. Yani okay, suç olmamadı bence başka de ama eğer konusu. suçsa Bana göre suç olması gerekmektedir, sana göre suç olmaması gerekmektedir. Bunlar başka bir konu. Bunları ayrıca konuşuruz bir gün. Ama şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin yasaları gereği Batuhan Karadeniz'in yasa dışı bir şekilde kumar oynaması da yasak, oynatması da yasak, oynarken insanlara yayın yapması da yasak. Bu yüzden Batuhan Karadeniz suçlu. Şimdi bunu peşin peşin söylüyorum çünkü ülkemizde ne yazık ki bu tarz konularda inanılmaz derecede kapalı olan, inanılmaz bir şekilde kendisi de oynadığı için bu tarz o aylarda suçlu olan tarafı savunan bir kitle var. Onlara o yüzden bu şekilde kelime kelime izah etmek istedim. Akabinde Batuhan Karadeniz mesela İbrahim Haskaloğlu hakkında bir açıklama yapıyor. Diyor ki ya metrobüste de oynuyorlar, şurada da oynuyorlar. Hatta sen de oynuyorsun. E ee Batuhan, yani bu olduğu zaman sen suç işlememiş mi oluyorsun? Farz edelim şöyle. Allah korusun Türkiye'de cinayet oranları inanılmaz derecede arttı. Ve metrobüste, orada, burada her yerde cinayet işleniyor. Bir insan çıkıp şunu diyebilir mi? Ya metrobüste de yapılıyor bu. Ya şurada da yapılıyor. Ya burada da yapılıyor. Aynen kanka o öyle sonra bize de niye herkese gösteriyorsun sanasını satayım ya yani. madem göstermek de istiyorsun yasak dedim ülkemizde dersin taşınırsın başka yere orada yaparsın. Aa bu nereden bildin kayse bilirim tabi oğlum tüfürtüm sana seni hmm. alıracaysam ya. yarak sevdan arkadaşım bakabilirim yarak sevdan arkadaşım bakabilirim oğlum anne evden satayım dediğiniz şey var neye bakacağız? ya Ben mi? Ben yapınca mı olay oldu yani? Ben yapınca mı suç oldu? Ben yapınca mı bunun bir haber değeri oldu? Biliyorum ki örnek çok bağımsız ve çok uç bir örnek. Fakat o da suç, bu da suç. Yani bir suçu Türkiye'de çok ya, fazla işleyen ya olması canım. onun suç olmadığı anlamına gelmiyor. Batuhan Karadeniz'de üzgünüm ama ya bunu anlayamayacak kadar cahil bir insan ya da bunu anlamasına rağmen salağa yatacak kadar yüzsüz bir insan. Ya başka bir açıklaması olamaz. Mesela ben bu açıklamayı yaparken utanırdım. Niye utanırdım? Derdim ki ya bu resmen salakça bir açıklama. Hani ben bu kadar salakça bir açıklama yapıp insanların gözünde bu kadar salak salak konumuna düşmek istemiyorum. ya bir açıklama kadar, neden yapayım bu kadar ya da oldu, suçumu musun? kabul edeyim. Bak, dal geçti bizimle Fener'e çok büyük bir transfer geliyormuş Amerika'dan diye. Doğru, <laughs> <Tur abi gülüyor> diye. <laughs> Bence bak. ondan kurul, <laughs> Ondan bence bu kadar kuruldu. Başka bir şey yapamazsın bu konu hakkında. Yani şu açıklama rezalet bir açıklama. Diyor ki mesela bilmem neyim ki İbrahim diyor 500 spin alıyordur her gün diyor. E abi e o zaman İbrahim de suç işliyor. O zaman İbrahim'in de ceza alması gerekiyor. Yani başkasının suç işliyor olması senin yaptığın suçu aklamıyor. Öte yandan Batuhan Karadeniz'in ne yaptığını ben size açık açık anlatayım arkadaşlar. Türkiye şartlarında yasa dışı olan bahis firmaları yaklaşık olarak 3-4 seneden beri Türkiye'deki çok izlenen yayıncılara tekliflerde bulunuyorlar. Diyorlar ki gelin yurt dışında yaşayın biz size aylık şu kadar para verelim. Siz yayın yapmaya devam edin. Ve de diyorlar ki yayınlarınızda bizim sistemimiz üzerinden veya bizim sistemimiz üzerinden kumar oynayın. Ve de çok ciddi paralar teklif ediyorlar. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Türkiye'de hepinizin bildiği, tanıdığı, çok fazla izlenen yayıncıların büyük bir çoğunluğuna bu teklif gitti. Yani konu hakkında konuşmak isterlerse bunu doğrulayacaklardır. Fakat bu konuya büyük ihtimalle girmek istemez bir çoğu. Ve bu arada bu teklifler Açıklar, o kadar iyi tekliflerdi teklif yani ki maddi açıdan. Türkiye'deki bazı... Ya şimdi ben bunu açıklamak istemiyorum. O yüzden açıklayacak. E, yok açılamasın. O yüzden artık yurt dışına taşınacağım. E, orada yayınlarını <laughs> ama siz izleyebileceksiniz falan diye. Ciddi ciddi yurt dışına taşınıp bu teklifi kabul etmeyi düşündüler. Batu Fakat Ankara sonrasında Denizli benim gördüğüm kadarıyla olayı. giden olmadı. Teklif kabul eden olmadı. Şimdi Batu Ankara Deniz konusuna gelecek olursak muhtemelen Batu Ankara e de bir site veya bir sistem. Çünkü bu yasa dışı bahis olaylarında çok garip muhabbetler var. Yani sistemler var, siteler var, bir sürü şey var. Teklif yapmıştır. Batu Ankara de bunu kabul etmiştir. Bunun başka bir açıklaması yok. Ki benim öğrendiğim kadarıyla kendisi zaten şu anda Gürcistan'daymış. Bu olaydan sonra ülkeye döner mi dönmez mi o bilmiyorum. Fakat Gürcistan'dan zaten bu yayınları yapıyor olması birçok şeyin Program cevabı. Yapıyordu, İyi bir teklif gelmiş. Batuhan Karadeniz'de bunu kabul etmiş. Batuhan hiç yalanlamaya gerek yok. İnsanlara küfürler savuşturmaya gerek yok. Sen zaten o teklifi kabul ederken 50 bin tane kafanda tilkiyle kabul ettin. Bunların olabileceğini de az çok kestiriyordum. Bu yüzden bu kadar çok ağlayacağım. bu kadar çok insanların manevi değerlerine de, insanların sevdiği insanlara küfür etmeni gerektiren... Evet çok terbiyesizce olmuş ya. Saldırmış yani bayağı birliğin. Öldür, öldür, öldür. Abi video gelmedi.